Evde çok sıkıldım, sürekli aynı diziyi izleyip duruyorum. Yeni bölümü de çıkmadı zaten. Yapacak bir şey bulmalıyım. Bir iş bulmalıyım. İş bulup para kazanmalıyım. Ne işi yapabilirim acaba? Düşünelim bakalım. Brookhaven'da ne işi yapabilirim? Bana göre ne iş olabilir? Polis olabilir miyim acaba? Kamil ve Tencere zaten polisler. Yok olmaz, ben polis olmayacağım. Başka bir şey bulmalıyım. Araba sesi duydum sanırım. Bu gelen de kim? Arabası da çok güzelmiş. Gelsin bakalım kimmiş görürüz.
Hayri, ben geldim.
Oo, hoş geldin. Kamil, bu ne hal böyle? Sana ne oldu? Bir çanta dolu parayla ne yapıyorsun?
Taksici oldum Hayri. Artık çok zenginim. Sen hala evde oturup dizi mi izliyorsun? Ha ha ha. Ben de evde oturuyordum, çok sıkıldım. Baktım taksiler vızır vızır çalışıyor. Ben de taksici olayım dedim. Ve şu an en zengin taksici benim.
Vay canına, ben de taksici olmalıyım. Çok para kazanabilirim. Ne yapacaksın şimdi bu paralarla? Bir çanta dolusu var neredeyse.
Robux alırım. En sevdiğim bir yarış oyunu var. Onda en hızlı arabayı alırım. Bak paralara. Bir sürü var bende. Çok var. Sen de çalışırsan belki senin de paran olur. Oturmaya devam edersen para kazanamazsın. Ha ha ha.
Görürsün sen. Ben de çalışacağım. Çok para kazanacağım. Seni bile geçeceğim. Hatta Brookhaven'ın en zengini ben olacağım. Sen paraları yemeye devam et Kamil.
Aynen aynen. Eminim öyle olur Hayriciğim. Biraz daha paralarla oynayayım. Sonra da Roblox'ta paraları harcamaya giderim. Oh oh paralar, paralar. Robux'lar beni kovalar. Girerim Roblox'a. Alırım Robux'u parayla. Hadi ben kaçtım. Paraları harcamaya gidiyorum. Sana kolay gelsin Hayri. Bay bay.
Ben de Kamil gibi zengin olmalıyım. Hemen gidip bir taksi satın almalıyım. Bakalım ne kadar param varmış. Sanırım taksi almaya yeter bu para. İnşallah param yeter. Neredeymiş bu taksici? Hemen yanına gidelim de alalım taksiyi bir an önce. Atlayalım kaykaya. Kamil mesaj atmış bana, taksi satan adam yakındaymış. Sanırım şuradaki kişi satıyor. Yanına gidelim bakalım, o mu anlarız. Merhaba, bu taksiyi mi satıyorsunuz?
Evet satıyorum. Alacak mısın? Eğer alacaksan parayı nakit istiyorum.
Evet alacağım. Bütün paramı veriyorum. Umarım para taksiye yeter.
Hayırlı olsun, güle güle kullanın, bol kazançlar dilerim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar, sizce ben de zengin olabilir miyim? Zengin olmamı isteyenler like butonunu çökertsin. Kamil'i şaşırtalım. Hemen taksimize atlayalım. Bakalım ne zaman müşteri gelecek merak ediyorum. Hemen taksiyi çalıştıralım, belki müşteri arar. Hemen gideriz. Hmm, daha iyi bir yere gitmeliyiz. Müşteri olabilecek yerlere. Biraz daha ilerleyelim. Buralarda müşteri olabilir. Neyse, biraz daha ilerleyelim. Şuradan geçelim buralarda. Birileri olabilir. Birisi arıyor, bu müşteri olmalı. Çok heyecanlandım. Nasıl açacağım bu şeyi? Arabayı döndüreyim şuradan. Kesin şehir içinden arıyor olmalı. Alo, Hayri Taksi buyurun. Nereye gelmemi istersiniz?
Merhaba, Brookhaven Bankası'nın önündeyim. Oraya gelebilir misiniz? Biraz acelem var. Havalimanına yetişmem gerekiyor. Lütfen çabuk olun.
Tamamdır, hemen geliyorum. Siz hiç merak etmeyin. beş dakikaya oradayım. İlk müşterimiz de aradı. Çok heyecanlıyım. Hemen gitmem gerekiyor. Müşteriyi bekletmemeliyim. Sonuçta acelesi varmış. Onu havalimanına yetiştirmem gerek. Kestirme kullanacağım. Daha hızlı gideriz. Bu araba nedense bana yavaş geldi. Her neyse. Müşteri bankadayım demişti. Banka yakında diye biliyorum. Kestirme çok işime yaradı. Hemen şuradaki banka. Evet, birini gördüm sanırım. Bu taksi bekleyen müşteri olmalı. Yanına gidelim, anlarız şimdi. Evet, hemen duralım.
Taksi buradayım. Çok acelem var. Lütfen uçağım kalkmak üzere yetişmemiz gerekiyor.
Tamamdır. Hayri Taksi en hızlı şekilde sizi havalimanına götürecek.
Siz hiç merak etmeyin. Yola çıkıyoruz. Sıkı tutunun. İşte gidiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi bir taksicisiniz. Çok hızlı ve dikkatli sürüyorsunuz.
Geldik sayılır. Sizi tam zamanında getirdim. Hemen şurada durayım.
Çok teşekkür ederim tekrardan. Hemen ineyim, ben de uçağım kalkmak üzere. Buyurun paranızı veriyorum. Görüşmek üzere. Hayırlı işler Hayri Taksi.
Oo arkadaşlar bakın, ilk müşteriden çok paramız oldu. Daha çok müşteri bulmamız lazım. İleriye gidelim. Burası otele benziyor. Buradan müşteriler çıkabilir. Taksi çağırabilirler. O yüzden burada durmalıyım. Biraz daha ileri gidelim. Burası iyi gibi. Biraz bekleyelim. Oturmaktan sıkıldım. Dışarıda durayım biraz, belki taksiyi gören olur. Birisi daha arıyor. Hemen telefonu açayım. Oo çok iyi. Böyle gidersek çok zengin olacağım.
Merhaba, taksi lazım, gelebilir misiniz? sekizinci caddedeyim.
Tabii efendim, hemen geliyorum. Hayri taksi yola çıkıyor. sekizinci caddedeyim demişti. Orayı biliyorum, bir iş yerinin yakınındaydı sanırım. Neyse biz yola odaklanalım. Bu taksiyi modifiye ettirsem aslında hiç fena olmaz. Hem daha hızlı giderim. Neyse geldik sayılır. Müşteri beni bekliyor. Yavaşça yanaşalım.
Sen aradığım taksi olmalısın. Beni çiftliğe götürebilir misin?
Tabii hemen gidiyoruz. Sıkı tutunun. Çiftliğe giden bir kestirme biliyorum. Çabucak orada oluruz. Ben en hızlı taksi şoförüyüm. beş dakika dolmadan sizi oraya götüreceğim. Az kaldı, geldik sayılır. Birazdan orada oluruz.
Evladım, bu nasıl araba sürme şekli? Midem bir sağ, bir sol yapıyor. İndir beni çabuk. Allah Allah, taksi dedik, sanki jete bindik.
Ne oldu amcaya? Neden kızdın şimdi? Seni hızlıca getirdim işte.
Bak indir dedim sana. Hala konuşuyor bir de. İndir beni hemen.
Tamam amcacığım kızma, indirdim işte.
Senin bu yaptığını herkese söyleyeceğim. Çok hızlı ve dikkatsiz sürüyorsun. Arabana bir daha kimse binmesin. Görürsün sen.
Amca niye öyle dedin ki? Bir şey olmaz bana. Bir sürü müşteri taşıdım ben. Neyse gideyim buradan. Amca çok sinirli. Hemen gidip arabayı değiştirmem lazım. Böyle sinirli amcaya ilk defa denk geldim. Neyse hemen gidip arabayı modifiye edelim. Remzi amca vardı. O arabayı halleder. Çok güzel modifiye yapıyor. Turbo falan da taktırırım. Araba bu sefer gerçekten uçar. Remzi amcanın dükkanı buralarda bir yerde olması lazım. Yeni dükkan açmıştı. Orası neredeydi acaba? Buradan mı dönüyorduk? Yok burası değil, az ilerisi olması lazım. Remzi amcayı arayıp geleceğimi söyleyeyim.
Alo, Hayri sen misin? Bir şeye mi ihtiyacın var evlat?
Remzi amca, acil sana geliyorum. Arabayı modifiye etmemiz lazım.
Tamamdır evlat. Atölyeyi hazırlıyorum hemen. Önemli bir şey sanırım.
Gelince anlatırım amca. Yoldayım. Atölye hazırdır inşallah. Hemen modifiye edelim de araba tanınmasın. Remzi amca, Remzi amca, hemen arabayı modifiye edelim. Çabuk olalım. Çok acil lütfen.
Dur Hayri, ne bu telaş? Atölye hazır, merak etme. Hallederiz şimdi.
Çok sağ ol. Sen çok kral adamsın ya.
Senin araban vardı zaten. Bu taksi nereden çıktı?
Taksici oldum ben. Evde sıkıldım, iş buldum. Artık taksiciyim.
Anladım. Arabayı şöyle içeri çek de modifiye edelim. Arabanı öyle bir modifiye edeceğim ki müşteriler peşini bırakmayacak.
İnşallah dediğin gibi olur. Sana güveniyorum Remzi amca. Arabayı çok hızlı yap. Turbo da tak. Hatta benim sarı şimşek gibi olsun. Vay, çok güzel oldu. Ellerine sağlık Remzi amca. Çok şahane oldu bu. Çok teşekkür ederim. Ne desem az valla.
Arabaya turbo taktım, tekerlekleri değiştirdim ve motoru güçlendirdim. Ayrıca süspansiyonları yeniledim. Araban artık çok daha hızlı gidecek ve daha çok müşteri geleceğine eminim Hayri. Hadi sana kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim Remzi amca. Görüşürüz, ben kaçtım. Araba çok hızlı gerçekten, etrafa çarpıyorum. Vuhu, çok hızlıyım. Müşteri şimdi de mesaj attı. Az ilerideki evdeymiş. Acil işi varmış, adaya gitmesi gerekiyormuş. Özel müşteri olmalı bu. Hemen gidelim. Çok para vereceğine eminim. Biraz acele edelim, ne olur ne olmaz. Geldik sayılır zaten. Çanta dolu para var elinde.
Sen Hayri Taksi olmalısın. Taksi süper görünüyor. Beni adalara götürebilir misin? Çok acelem var, toplantıya yetişmem gerekiyor.
Tamamdır beyefendi, sizi hemen adalara götüreceğim. Adalara gidişe özel hizmetimizden ilk siz yararlanacaksınız belli ki. Hayri Taksi hem karada hem de suda hizmet veriyor. Deniz taksisi bugün hizmete girdi, çok şanslısınız.
Vay be, siz bayağı iyi taksi şirketisiniz demek ki. Beni bu toplantıya yetiştirin, size küçük bir sürprizim olacak.
Sahile geldik. Şurada inip suda giden taksiye geçiş yapacağız. Böylelikle sudan daha hızlı gitmiş olacağız. Toplantıya bu sayede tam zamanında gelmiş olacaksınız. Suda giden taksimiz de hazır. Hemen binelim, gidelim.
Biniyorum hemen. Suda giden taksi de çok iyiymiş. Sayenizde geç kalmayacağım.
Geldik sayılır, birazdan orada oluruz. Bu taksi gerçekten çok iyiymiş. Çabucak geldik. Hemen şurada duralım, siz de inin.
Çok hızlı geldik. Çok teşekkür ederim Hayri Taksi. Bu iyiliğinizi unutmayacağım. Şirketinizden herkese bahsedeceğim. Buyurun bu paranız. Bu da benim küçük bir hediyem. Güle güle, hayırlı işler dilerim.
Vay canına, çok teşekkür ederim. Bu parayla taksi şirketimi daha da büyütebilirim. Hatta yeni çalışanlar alırım, onlar çalışır, ben para kazanırım. Çok iyi fikirmiş bu. Arkadaşlar, sizce Kamil paraları bitirmiş midir? Yorumlara tahminlerinizi bekliyorum. Bence Kamil bütün parayı Robux'a yatırmıştır. Ha ha ha. Bir çanta dolu paramız var. En iyisi bu parayla gidip bir taksi durağı almak. Böylelikle taksi durağımıza müşteri çekebiliriz. Daha çok müşteri, daha çok para demek. Böylelikle sınırsız param olur ve çok fazla Robux alabilirim. Ve Brookhaven'ın en zengini ben olabilirim. Taksi durağını nereden alacağımı biliyorum. Brookhaven havalimanının yanındaki motelin orayı taksi durağı yapacağım. İnşallah motel sahibi oradadır. Bu kadar fazla param olduğuna inanamıyorum gerçekten. Taksi durağını alınca bir sürü taksi alırım. O taksileri de modifiye yaptırırım. Daha çok müşteri gelir, hatta çalışanlar alırım bir sürü. Ben otururum, onlar çalışır. İstediğim yemekleri alır yerim. Ha ha ha. Motele geldik sayılır. Hemen şurası zaten. Birazdan orada oluruz. Motel sahibi içeridedir umarım. Bu para durağı almaya yeter de artar bile. Merhaba, ben burayı taksi durağı yapmak istiyorum. Çok param var.
Evet, buyurun. Tabii hemen işlemleri yapayım. Burada çok para var gerçekten. Birkaç dakika bekleteceğim sadece. İşlemler tamamdır, burası artık sizin, güle güle kullanın. Hayırlı işler dilerim efendim. Görüşmek üzere.
Artık taksi durağımız var. Sonunda istediğimi aldım. Hemen birkaç tane daha taksi alayım ve şuraları düzelteyim. Artık burası bir taksi durağı. Taksi durağımı beğenenler like atar mısınız lütfen? Bugün çok çalıştım ve yoruldum. Abone olursanız da çok sevinirim. İşte yeni taksilerimiz de geldi. Gördüğünüz gibi hepsi gıcır gıcır ve tertemizler. Artık bir taksi şirketi sahibi olduğuma göre taksi şoförü olacak çalışanlar aramalıyım. Sonuçta taksiler kendileri gidemez. Ha ha ha. Hmm, biri geliyor, gelen Kamil. Bakalım ne diyecek?
Hayri, Hayri bunlar ne böyle, sen ne yaptın? İşleri büyütmüşsün.
Ne oldu Kamil? Neden bu kadar şaşırdın? Sen de taksici değil miydin?
Evet öyleydim. Çok para kazanınca işi bıraktım ve paraları harcamaya başladım. Sonra bir baktım param bitmiş.
Senin çalışanın olabilir miyim?
Tabii Kamilcim, neden olmasın? Gel beraber oturalım şurada. Müşteri gelince taksiye atlarsın.
Teşekkür ederim Hayriciğim. Arabalar da çok iyiymiş. Bunlar çok hızlıdır şimdi. Neyse hadi oturalım, müşteri bekleyeyim ben de.
Telefon çalıyor Kamil. İlk müşterin geldi. Hadi kalk. Bekletmeyelim müşteriyi.
Tamam Hayri, hemen kalkıyorum. Arabaya binip konuşayım. Alo, yedinci cadde mi? Tamamdır, hemen geliyorum.
Görüşürüz Kamil. Dikkatli sür. Mızmız amcalara dikkat et. Ha ha ha. Kamil paraları bitirmiş. Ha ha ha. Bugün çok yoruldum ama buna değdi doğrusu. Hem taksi durağı aldık hem de çok kazançlı çıktık bu işten. Eve gidip dinlenirim ben de. Bakın şu paralara. Oh oh, bir sürü para var bende. Ha ha ha. Ben de gideyim eve. Robux alayım ama paraları dikkatlice harcayacağım tabii ki de. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.